Evet arkadaşlar, bu sizinle birlikte e, yeni aldığım arabayla görev yapacağız. Aslında yeni almadım da vardı. Onunla, onunla bir üç beş tane görev yapacağız. Şöyle tek girelim. Görev yapalım biraz. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atın. Arkadaşlar beş yüz abone ulaşmak istiyorum. Lütfen yardım edin. Şimdi üç beş tane görev yapacağız. Şu telefona bir girelim. Taksicilik falan bir tane. En kısa ne var? Şu iki yüz dokuzluk var lan. Kabul et gitsin. İnşallah. Lan kaç saniye var? Bas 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 bas. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır oynadığım için e, biraz kötü oynuyorum. Yani kusura bakmayın. Aha aldı. Sağ yapalım. Adam yokuşta bekliyor lan bizi. Reis bin arabaya. Oo. Hemen biraz hızlı yapalım. Buyur. Korkma reis. Güvendeyiz. Lan yanlış yoldan gidiyorum. <laughs> Selamun aleyküm. Hadi lan şu görevini yapalım da. Eski hesabımda otobüs var arkadaşlar. Paralı olan otobüs. Gerçek paralı. Ee, onu işte hesabı kaybedince o da gitti. Belki yakın zamanda onu da bulabilirim yani. Bas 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 bas. Manuel mi yükseldi? Bakayım bir. Şöyle bir bak. Hop, çarpacağız. Az kalmış ya şurası. Bakın. Aynen. Birazdan yetişiriz. Eyvah. Lan harita gitti. Evet. Fren fren fren. Ne çabuk geldik ha. Şurada daha benim bakayım. Ne kadar kazandık? Lan az kazandık ya. Dur başka bir görev. Başka görev. Yarışçı görevi var. Kargo taşıyalım. Ama şey yok. Hiç kargo. O zaman biraz da bekleyelim. Şuradan bir para kazanmaya çalışalım ya. Dur bir dakika. üç yüzün üstüne geçmemiz lazım orada. Fren yap. Fren ya. Eyvah. Ha ceza.
Yap. Bas. Hop fren. Çarpmaz değil mi? Aynen. Ulan nasıl üç yüz yapacağım burada ya? İleriden üç yüz yapacağım o zaman. Bekleyin. Ben şu ileriden üç yüz yaparak geleceğim. Yavaşça duralım. Araba o kadar hızlı gidiyor ki duramıyor. Bu arada şu teker ayarlarını nasıl yaptığımı soruyorsanız bin aboneye gelince anlatacağım. Hadi ya. Hızımızı alalım. üç yüzü bile geçebiliriz daha buradan. Muhtemelen tam üç yüz olacak. Hadi lan üç yüz. Lan iki yüz doksan sekiz hızla geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Yok arkadaş olmuyor. Bir dakika bir dakika son kez deneyeceğim. Eyvah. Ulan kaç kere ceza yedik? üç dört kere ceza yedik. Döndü lan şunu. O zaman biraz daha geri. Ben onu alacağım şimdi, kafamı koydum yani. Yalnız benzinimiz azaldı bayağı bir. Biraz daha gidelim, ne olur ne olmaz. Tamam şimdi dön şöyle. Bas. İnşallah benzin bitmez ya. Hayır çarpma çarpma çarpma. Artık burada da üç yüz olsun yani bir zahmet. Aldım. bin beş yüz lira. Eyvah. Önüne geç. Şimdi dünyanın dışına çıkacağız. Hayırlı işler yalnız. Lan. O kadar. Heh geldik. Lan bura ne? Oğlum şehre gidelim lan. Şu taksi yerine.
Şöyle. Lan burada da dört yüz var. Ya bırak, buna uğraşacağım beş saat. üç yüz zor yaptık. Yine ceza. Bugün var ya üç, beş, on tane ceza yedik yani. Bayağı bir ceza yedik. Hadi lan burada da bir hız şey çıksa iyi olur. Hadi lan kaç basıyor lan acaba Max? Bismillah. Oğlum köprünün üstüne çıkıyoruz. İşten git ya. Şuradan tren rayına uçabilir miyim acaba? Tren rayı şu tarafta değil mi? Tren rayı bizim üstümüzde miydi lan? Yo, öbür taraftan mı? He, şu taraftan değil mi o? Bir dakika. Şuraya bir işaret nerede ya? Şu iskele miydi lan, orada mıydı o? Şuraya bir işaretleyelim. Arabanın haşatı çıktı ya. Bir tamirciye götürelim. Ama yapmak. Git git git. Bu şey köprü nereden gidiyordu lan? Şimdi şurayı işaretleyelim. Gelsene lan harita. Harita gelmiyor. Lan harita gelmiyor. <coughs> Şu pardon. Lan lan lan. Oraya gideceğiz şimdi, o atlanan yer var biliyorsunuz tabii yani. Oyun oynayanlar bilir. O köprüden atlayıp tren rayına çıkacağız. Hmm, bak işte al. Motor hasar görüyor her işte. beş saat tamirci şimdi. Tamirci yakalayacağım ben ya. Neyse böyle deneyelim. Belki böyle işe yarar. Oğlum bu gel. Bu ne böyle hızlı gidiyor lan.
Az kala uçuyordum. Çıksana lan. Şimdi çıkacağım ya. Arabayı çevirip. Of. Arabanın önü ölmüş ya. Şöyle çevir. Buradan sonra videoyu kapatacağım çünkü biraz fazla dakika oldu. on dakika falan oldu. Ay şansımı şöyle yapsak. Tekere dokununca itiliyordu. Şuraya dokunuyor. La oğlum beş saat şimdi uğraştı uğraş yani bunu çıkar bunu. At şunu yola at. Neyse en azından şey oldu. Yani bir dahaki bölüm yaparız bunu da. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın. Eğer abone olup like atarsanız o dediğim şeyi yapacağım yani gözünüzün önünde. Aslında çok büyük bir şey değil, siz de yaparsınız ama YouTuber olarak bu görevimi yapayım dedim, hani yapayım. O da öbür videoya kaldı. Hepinize iyi günler dilerim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.